Saç diplerim çok kaşınıyor ve dökülüyor. Saç diplerindeki kaşıntıya ne iyi gelir? Saç derisinde kaşıntı bazen sadece mevsimsel ya da strese bağlı olabilse de bazen daha büyük sorunlara işaret edebiliyor. Hemen hemen herkesin başına gelebilen kaşıntı özellikle yoğunlaştığı dönemlerde çok can sıkıcı bir duruma dönüşebiliyor. Bazı hastalık durumlarında ilaç tedavisi gerekse bile kaşıntıya getirebilecek bazı bitkisel çözüm yöntemleri de var. Saç diplerim çok kaşınıyor şikayeti olanlar için saç diplerindeki kaşıntı ve kızarıklığa ne iyi gelir sorusunu yanıtlayacağız. Saç diplerinde kaşıntı bazen deride olan bir enfeksiyonun habercisi olsa da bazen sadece kuru deri yapısında meydana gelebiliyor. Kafa derisindeki kaşıntının nedenini bulmak, kaşıntıyı geçirmek için atılacak önemli adımlardan biri. Saç derisinde kaşıntı toplumda pek çok kişinin zaman zaman başına gelebilen rahatsız edici durumlardan biri. Sebebi saç derisinde kuruluk gibi kolayca çözülebilecek bir durum da olabileceği gibi daha ciddi ve tedavisi zor hastalıkların belirtisi olarak da kafa derisinde kaşıntı olabilir. Bazen stres nedenli ya da mevsimsel olarak ortaya çıkabilecek olan saç kaşıntısı problemi bazen de daha büyük problemlere işaret edebiliyor. Kaşıntının şiddeti bazı durumlarda önemli bir detay olabiliyor. Eğer kaşıntı gece uyutmayacak kadar arttıysa hastalığınızın ne olduğunun bulunması ve sizin de en hızlı şekilde rahatlamanız açısından bir doktora görünmek uygun olacaktır. Saç kaşıntısı ve dökülmesi problemlerine dermatoloji polikliniği bakıyor. Saç diplerindeki kaşıntının nedenleri birazdan sayacaklarımızdan birisi olabilir. Egzama. Egzama hastalığı mücadele etmesi zor hastalıklardan birisi. Saç diplerinde oluşan egzama çoğu zaman yoğun kaşıntı, derinin pul pul dökülmesi ve deride oluşan iltihaplı yaralarla kendini belli eder. Sedef. Bu hastalığın oluşma nedeni cilt hücrelerinin normal hızından daha fazla çoğalması ile oluşur. Sedef hastalığı saçtaki kepeklerle ortaya çıkabilir. Sedef hastalığının teşhisi için ciltte oluşan yaralardan biyopsi alınır. Zona hastalığı. Su çiçeği hastalığına neden olan virüsle oluşan zona hastalığı, su çiçeği hastalığı yaşayan kişideki virüsün sonrasında sinir sistemine yerleşme sonucu oluşuyor. Saç derisinde belirti gösteren zona hastalığında kaşıntının yanında yanma, kızarıklık ve döküntü de ortaya çıkabiliyor. Bit. Bitler özellikle çocuklarda görülmekte ve okul ortamında yayılmakta. Asalak canlılardan olan bitler yalnızca insanların değil pek çok farklı canlı türünün de vücudunda yaşam gösterebiliyorlar. Şeker hastalığı. Şeker hastalığı kendini ciltte kuruluk belirtisiyle ortaya çıkarabilir. Ciltte kuruluk kafa derisinde oluştuğunda kaşıntıya ve döküntülere neden olabilmekte.
Ne iyi gelir? Saç kaşıntısı çok arttıysa ve kafa derisinde yaralar oluşturacak kadar büyüdüyse dermatologdan yardım almak faydalı olacaktır. Teşhise göre kortizon ile içeren bazı kremlerle tedavi sağlanabilir. Ancak kafa derisini yatıştırmak ve kaşıntı iyi gelmesi açısından evde yapılacak bazı bitkisel öneriler de vardır. Limon suyu. Özellikle yoğun kaşıntı yaşayan kişiler için uygun olan limon suyu antiseptik özellik gösterdiği için etkisi yüksek olabilir. Limon otu yağı. Limon otu saç derisindeki yağın dengelenmesinde yardımcı olacaktır. Özellikle yağlı saç yapısı olan ve kepek sorunu yaşayan kişiler için önerilir. Hindistan cevizi yağı. Hindistan cevizi yağı doğal nemlendiricilerden birisi olmakla birlikte yaraların iyileşmesine de yardımcı olmakta. Hindistan cevizi yağının etkili olması için doğal olması büyük önem taşır. Elma sirkesi. Özellikle mantar sorunlarında çok etkili olan elma sirkesi doğal bir antibakteriyeldir. Kaşıntı konusunda da son derece etkili olan elma sirkesi iyileştirici özelliğinin yanında gelecekteki hastalık ihtimaline karşı da koruma sağlar. Karbonat. Çok etkili bir P H dengeleyici olan karbonatın alkali bir içeriği vardır. Karbonat özellikle kaşıntı konusunda çok etkilidir.